Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinden 18. bölüm kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizi için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. İşte Sahipsizler dizisi 18. bölümde Devran Azize'yi kurtarmak için arkadaşlar hastaneye yetiştirecek. 17. bölüm zaten Azize'nin vurulmasıyla bölüm bitecek arkadaşlar. Şu an Azize Devran sahnesi çekiliyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri şu an sizlere aktarıyorum. Azize Devran'la kavga ediyor ve arabaya binmiyor, taksiye biniyor arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.